Serinin 3. bölümündeyiz arkadaşlar. 13. sırada sıralama turlarını tamamlayabildik. Hızlı, güzel bir kalkış oldu diye düşünüyorum. Evet, güzel seri bir kalkış oldu. Kendime buralarda bir yerlerde yer bulabilir miyim diye düşünüyorum. Çimenlere kadar taştık.
Okay, mate, that was an illegal manoeuvre.
İllegal pozisyon kalmadı bence.
You've got to cease that position or we'll receive a penalty.
Gerçekten.
Okay, the officials have deployed the safety car due to multiple cars being stopped on track.
Abi ben böyle bir şey görmedim gerçekten.
Mind your delta.
Şu anda Ricciardo resmen orada bizi biçti. Biçtiği yetmiyormuş gibi.
Right, drop your speed. Our delta's too low and we're going to risk a penalty. Slow your pace immediately.
Böyle bir şey görmedim. Umarım herhangi bir hasarımız yoktur. Arka lastikler olabildiğince resmen üstümüze geldi. Arkadan daha nereye girebilirsin?
Tyre condition still looking good.
Tamam, şu anda herhangi bir sıkıntı yok. Ricciardo da 5 saniye zaman cezası aldı. Biz de 13. sıradaydık. Bir sıra gerilemiş olduk. Olabildiğince bu kısmı toparlayacağımı düşünüyorum şu anda. Şu kısımda olabildiğince yakıt tasarrufuna gideyim. Schumacher önüme geçti. Ricciardo'nun sağ olsun bana yapmış olduğu güzel hareketten dolayı. Şimdi lastiklerimi olabildiğince arka lastiklerim %20'lerde. Muhtemelen erken pite gireceğiz. Bununla ilgili bize bir Alex strateji verir herhalde. Çünkü bu haliyle biraz sıkıntı yaşayabilirim. Arka lastiklerde eğer arka taraf atarsa bana büyük problem olur.
Güvenlik aracı içeri girerse eğer bu turda güzel olur. Şu an benim açımdan güvenlik aracının bir tur daha pistte kalması benim işime gelir. Şu an zaten lastiklerim çok iyi durumda değil. Arka lastiklerimi zorladı çünkü. %23'lere geldi daha. Ve lastiklerim çok atacak.
Right, let's pick up the pace a touch, please. We need to close to within 10 car lengths of the car ahead.
Hemen Gasly'den uzaklaşmıştık. Hemen onun bir yanına geldik. Bu gidişle muhtemelen 6. turda pite gelirim diye düşünüyorum. Bize verilen normalde pit aralığı 6 ve 9'du. Belki 5. turda gelirim o zaman. Ya da 6'da tam pit aralığında yapmış olurum. Şu anki en önceliğim lastik ısılarını biraz düşürmek istiyorum. Güvenlik aracı bu turda pite girecek. Gasly önde, Latifi önde. Onlar sonuncu sıradaydı. Latifi sonuncu sıradaydı. Alex Albon'la birlikte, takım arkadaşlarıyla birlikte son sıradaydı. Ama şu anda Latifi önde.
Safety car in this lap.
Onun bir önünde Alonso var.
Safety car in this lap.
Onun 10.
Let's make sure those tyres are up to temperature.
sırada Magnussen var.
And remember, there's no overtaking until the driving line.
Ve güvenlik aracı şu anda pite girecek.
Stay in position until the green flags.
ERS'mi de açacağım ve gideceğim. Bakalım ne olacak. Heyecanlı bir yarış oluyor ama Ricciardo her şeyi biraz batırdı gibi. Bizi çok zorladı orada. Biz ona gerekli geçme mesafesini de vermiş. ERS'mi de açıyorum. Evet, şu anda Gasly
We've got a lot of spare energy. Okay to use your overtake.
ile aramda 0.5 saniye.
We're approaching the pit window and you're going to be on mediums.
Aman Allah'ım. Gasly'nin önünde motoru patladı. Resmen yolda kaldı.
Okay, clear.
Çok heyecanlı başladı bu ya.
Önümdeki rakibim şu an Latifi. Latifi'yi eğer avlayabilirsem benim açımdan mükemmel bir durum olur. Latifi'yi zorlanmadan avlayacağımı düşünüyorum. Burada biraz ERS'mi kullanacağım. Latifi ile en azından DRS mesafemi yakın tutmak istiyorum. Şu an tam aramızda bir saniye var. Güzel. Latifi'den 0.3 saniye aldım.
Okay, be aware, the group walls are going to start falling away soon.
Arabam gerçekten yerinde durmuyor desem. İlk başladığımız yere geri döndük ama Latifi ile aradaki mesafeyi yine yakınlaştıramadım. DRS açılırsa eğer DRS ile daha da çok yakınlaşacağımı düşünüyorum. Bataryamı biraz fazla bitirdim artık. Evet, arka lastikler beni biraz zorluyor artık. Olabildiğince hızlı bir şekilde hata yapmadan Gasly'ye orada vurabilirdim yalnız. Onda da iyi yırttım. Eğer Gasly'ye vursaydım muhtemelen benim yapabilecek çok da fazla bir şeyim kalmayacaktı. Latifi'ye yaklaşıyorum. Latifi'ye güzel bir geçiş yaptım.
Nice work, mate. That brings you up a place.
Evet, güzeldi. Gerçekten güzeldi. Ama bataryamızı şu an olabildiğince bitirdiğimiz için pit aralığını Alex bize söyleyecektir zaten. İkinci sektörde mor sektörümüz var. Bu güzel bir gelişim. Burada şu an ERS'yi açamayacağım. Bataryamı doldurmaya çalışıyorum.
This lap, push hard on the
Ama muhtemelen ilk pite gelecekler arasında ben olacağım şu anda. Çünkü lastik ısılarım 104 derece, sol lastiklerimin hepsi 104 derece şu anda. Yol tutuşum zorlanacağı için o yüzden de çok fazla piti beklemeden bir tur daha pistte kalarak lastikleri zorlamayacağım ve direkt
Okay, we can Take you this lap. Okay, gap to the car ahead is 1.8 seconds.
Pite gireceğim ve medium'lara geçeceğim. Bundan sonrası için medium'larda bir sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. Çünkü medium'lar zaten Mercedes'in genel olarak sevdiği lastikler. Medium ve hard lastiklerde çok daha rahat ediyor.
Some information on Magnussen for you. They seem to have an issue.
Aman Allah'ım, ne oluyor?
Blue flag.
Yolda kalan kalana Magnussen orada zıpladın. Arabası çok büyük sekti. 11. sıraya geldik. 3 saniyede zaman cezamızı aldık.
Okay, we've been given a time penalty. It will go against our finishing time at the end of the race. Get your head down and let's get it done.
3 saniye zaman cezası almadığım bir yarış kalmadı herhalde benim. Herkes burada. Herkes burada. Bir kişi daha gelmesin. Tamam. 16. sıradan tekrardan pite geri döndüm.
Your late turn in meant we had a slower than planned pit stop, I'm afraid.
Ama
That was our last stop. No more scheduled pit stops. Let's go.
şimdi olabildiğince ben bu lastikleri ısıtıp bir an önce öndekilere yakınlaşmam lazım. Evet, kesinlikle lastikleri acil ısıtmam lazım. Dönemiyorum. Hiçbir şekilde dönemiyorum. Arkadaşlar konuşma konusunda, yani spikerlik konusunda biraz acemi olabilirim. Orada affınıza sığınıyorum. Çünkü bu oyunu oynarken hem oyunu oynayıp hem de konuşup anlatmak inanılmaz zor. Oyunun üstüne oynayıp edit yapmak daha mantıklı. Ama onun için de şu anda bir zamanım yok. Onu ayarlayıp
Lewis is in the pits now.
öyle başlayacağım o olay. Takım arkadaşımız pite girdi. Bizim olabildiğin burada birilerini yakalarsam güzel olacak. Kimler var ön tarafta? Şu an yeni yola çıkmış olanlarda önümde Latifi ve
Mick is in the pits.
çok güzel, çok güzel, çok güzel. Yine Latifi'nin arkasındayım. Latifi'ye şöyle bir oyun yapsam. Çok iyi. Tamam. Bu beni Latifi'nin önüne taşıyacaktı zaten, belliydi. Latifi'nin arkasına artık takılamazdım. 3 saniye zaman cezam da var. Olabildiğince daha hızlı ve sert ataklar yapmak zorundayım.
ERS'm şu anda iyi. Biraz ERS'mi açabilirim. Tamam. Öndekilerle aramda 3 saniye var. Daha orada pite gelmeyenler de var. Eğer yanlış bilmiyorsam. Pite gelmeyen var mı? Pite gelmeyen yokmuş. Herkes pite gelmiş şu anda.
Our gap to the car in front is 2.4 seconds.
Medium lastikte olanlar var gerçi. Evet, doğru daha var. Önümdekiyle aramdaki mesafe daha da yakın tutabilirim şu anda artık onu. 1.2 saniye aldım sadece ilk sektörde. Alonso'dan. Onu yakalamam için bence hiçbir neden yok şu anda. Defans konusunda uzman olabilirsin Alonso ama seni her halükarda yakalayacağım ben. ERS'mi kıstım artık. Bana DRS'ni vermen lazım artık. Senden düzlükte benim DRS. Evet. DRS mesafesindeyim ondan ve Alonso'dan DRS alacağım. %10'a kadar bataryamı kullanacağım ve geri kapatacağım. Sadece Alonso'nun şu anda DRS mesafesine ayrılmasam yeterli bana. Burada da zaten DRS alacağız. Güzel. Alonso'ya iyi yaklaştık. Alonso dediğim gibi defansta çok iyi. Abi vermemek için adam elinden geleni yapıyor ya. Çok açıldım orada. Yani bırak geçeyim en azından. Daha niye beni uğraştırıyorsun? Henüz güncellemelerim olmuş olsaydı muhtemelen ilk 10 sıra içerisine girmiş olacaktım. Ama güncellemelerim gelmediği için o yüzden ben biraz gerideyim şu anda arkadaşlar. Mercedes çok iyidir. Hani mantığını gütmezsek, çünkü sonuç itibariyle arabaları güncellemelerini biz yapıyoruz.
Alonso da ilk ikinci düzlükte, ikinci DRS alanında Alonso geçmeye, atak yapmayı düşüneceğim. Çünkü Alonso artık beni bir tık yavaşlatmaya başladı. Sonuna kadar ERS'mi de kullanacağım şu anda. Alonso, Alonso. Ufak bir temasımız oldu Alonso'yla. Eğer burada Alonso'ya geçeceğim yer benim tam bu alan zaten. Bu sektörde Alonso bizden kopuyor. Yani Alonso'yu bu sektörde tutamıyorum. Oradan biz de erken çıktık. İşte bir şeye, körlerin üstüne çıktım ama Alonso'ya çok yaklaştım şu anda.
We have just 5 laps of fuel remaining.
Olabildiğince ERS'mi de açacağım şu anda. Alonso'dan artık benim bir şekilde
Gap to your teammate ahead is 12.8 seconds.
Alonso beni gerçekten atak yapma kısmında artık yaptığı defanslardan dolayı mı bilmiyorum ama yani Alonso'nun arkasına giderken biraz çekinerek gidiyorum. Gülmeyin sakın ama gerçekten öyle. Bence çok iyi bir defans yapıyor ve F1'de görmek istediğim pilotlardan birisi. Umarım uzun süre daha burada durur. Aston Martin'de güzel bir yarışa ortak olur. Bana oradan da bir sonrakinde ceza gelecek. O yüzden o ceza sınırını artık zorlamamam lazım. Benim şu an buradaki en büyük olayım Alonso ile Albon'u. Alonso da Albon'dan DRS aldığı için onun onu avlaması lazım. Benim de bir şekilde onları avlamam lazım.
Ufak bir temasımız oldu burada. Resmen drama yarışıydı bu. Ne ya? Gasly'nin motoru, Magnussen'in zıplaması. Alonso'ya yeter artık burada bu kadar direndiğim. Sabahtan beri onu bekliyorum burada. Arkasında bekleyen bir LASNÜ olduğunu bilsin. Albon'u geçebilirsem eğer güzel olacak. Albon bence beni Alonso kadar zorlayacağını düşünmüyorum. Ama bana o konuda daha iyi davranacağını düşünüyorum. En azından ilk ona girebilirsem, 3 saniyede fark atabilirsem mükemmel olur. Gerçekten bravo.
Right, we've got enough fuel for 3 more laps.
6 saniye zaman cezamız var. Arabama acil güncelleme getirtmem gerekiyor. Ama güncellemelerim başarısız olacak. Başarısız oluyor daha doğrusu. Bence bir sonraki güncellemede, bir sonraki pitte daha hızlanmış olurum diye düşünüyorum. Bu kötü oldu. Bu kötü oldu. Alonso'nun da bize atak yapmasını engelleyelim şu anda. Alonso'nun da atak yapmasını engellersek eğer. 6 saniye zaman cezası. Haksızlık ama ya. Önlerin üstüne çıkmadan. Albon'dan en azından zaman cezam da olmuş olsa 10. bitirmek istiyorum. ERS'mi de kullanacağım.
Okay, this is your final lap. Final lap of the race. You need to slow down Hitting the corners. We don't want to get a penalty.
İlk 10'dayım. Tamam, bu da benim için şu an için yeterli. Düzelteceğiz. Zamanla normal halimize geleceğiz. Bottas'a da yetişmek Tsunoda var önümde. Biraz zorlu gibi. O yüzden de onları çok zorlamayacağım. Zorlamayacağım dedim. Onlara yetişmeye çalışmayacağım. Çünkü yetişsem de çok bir şey olmayacak. Final turu ERS'mi bitirebilirim artık. Yok yok. Kesinlikle benim aracımın o Venturi güncellemesini yapmak zorundayım. Yoksa orada güzel bir şekilde zıpladım. ERS'mi de açayım. En azından 10. bitirdik ya. En azından buna da şükür. Tamam, puan alamadık.
Okay, pick up rubber and bring it home.
Kaçıncı olduk acaba? Ona da bakmak lazım. 13. olduk. Başladığımız gibi bitirdik. Max Verstappen günün sürücüsü seçilmiş. Gerçekten başladığımız gibi bitirdik. Sıralama turlarımızı genişletmemiz lazım.
As they climb out of the car, the Red Bull team are ready and waiting.
Ve Red Bull mutlu. Bize asıl şeyleri göster. Arkadaşlar kanala abone olursanız sevinirim. Beğenirseniz sevinirim.
The drivers are en route to the podium as we speak.
Dediğim gibi bazı şeyler daha yeni.
What a fantastic win for the Red Bull team.
Konuşurken anlatmakta zorlanıyorum. Edit kısmını düzelteceğim.
They've performed exceptionally.
Destek olursanız kanala, abone olursanız, önerirseniz, yorum yaparsanız, güzel yorumlarınızı yaparsanız sevinirim. Herhangi bir kesme vesaire benzeri hiçbir şey yapmıyorum çünkü. Direkt oynadığım halde düz size gösteriyorum.
Let's see what effect this result has had on the drivers' standings.
13.
Charles Leclerc, currently leading the championship standings, extends his lead even further with this result.
sıradayız. Merak ettiğim
Let's focus on driver of the day, Natalie Pinkham.
takım arkadaşımız 4. sırada Pierre Gasly, Magnussen.
Come on, who do you pick?
Max Verstappen seemed to just effortlessly weave through the other drivers today without a care in the world.
Magnussen'le Pierre Gasly birbirine değmiş. Pardon. Guanyu Zhou birbirine değmiş o zaman.
Definitely my driver of choice.
Çünkü Pierre Gasly zaten motor patlattı.
It's time to see how things are shaping up in the Constructors' Championship.
Peki şeyde kaçıncıyız?
It was a tough race for our championship leaders who lose ground at the top of the table.
Tamam. Burada da 8. sıradayız. 16 puanımız var. En azından burada bir ilk 5'te ilk 6'nın içerisinde olsak daha güzel olur.
Meanwhile, good work from Aston Martin this weekend. Push themselves further up the order. Been an absolutely wild weekend of Formula One.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.